Alt karın bölgesindeki bölgesel yağlanma şikayetiyle başvuran hastamıza yaklaşık yirmi beş gün önce P B serum uygulaması yaptık. Şu an hastamız ikinci seansına geldi. İlk seansındaki göbek çevresi ölçümümüz yüz yirmi santimdi. Şu an ölçümlerimizi alıyoruz. Zaten hastamız da artık pantolonlarının geniş olduğunu bize ifade etti. Kaç? yüz on iki santim. sekiz santim incelme kaydetmişiz. Çok güzel. Şu an P B serumun enzimlerini sulandırıyorum. Enzimler çok hassas oldukları için sulandırma işlemini yavaş yavaş yapıyoruz. Şimdi bölgelerimizi belirledik. Yağlı bölgelerimizi. Ürünümü şimdi oraya uygulayacağım. Özellikle yağ tabakalarına alkolle temizleyerek.